Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Minecraft Hardcore Survival'a devam ediyoruz. Kameramı ayarlar ayarlamaz devam edeceğim. Ee, zaten ayarlı arkadaşlar, kayıt öncesinde test yapıyorum ama e, kayıt içerisinde de bir kontrol etmem gerekiyor. Ee, ikinci bir ekranım yok ondan dolayı. Zaten sizin için sıkıntı olmuyordur da bazı arkadaşlar kuruntu ediyor hani ya şu işlerini kayıt dışında yap be kardeşim diye. Ee, o işler öyle olmuyor abi. iki üç dakikanızı alıyorum sadece. Hardcore Survival'a devam ediyoruz arkadaşlar. Vejeteryan Challenge'da ve ben e, geçen bölüm söylemiştim sanırım. Bir pasta yaptım da pasta için üç tane inek sütü falan gerekiyor. Ölme eşeğim ölme yani. Bu arada bir saniye, ben bir tane daha tabela yapayım da evin girişini şuraya e, koyayım abi. Neden? E, çünkü evin girişine buradan bakıp T'yi açıp yazacağım. Kaybolmayayım diye. Issız ada oynuyorum uzun zamandır. O yüzden öyle bir derdim yok. Yani ıssız adada nereye kaybolacaksın değil mi? Bu arada bir Minecraft'ı ben tekrardan sil kur yaptım. Sanırsam bütün texture pack'lerim gitti. Aynen öyle. Neyse yenilerini kurarız abi. Zaten e, bu serilere texture pack eklemem. Muhtemelen yeni başlayacağımız serilerden birine texture pack eklerim. Bu arada bizim Hardcore Survival'da olmamıza rağmen durumumuz bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bayağı bayağı iyiymiş yani. Hafife alınır derecede değil. De üzerimde lav kovalarının ne aradığına dair hiçbir fikrim yok. E, bu fırınların falan ne aradığına dair de hiçbir fikrim yok. Muhtemelen bunun sebebi şu arkadaşlar, bu lavları falan düzgün bir yere koyalım canım. Lavlar o kadar işe yaramaz, vasıfsız şeyler değiller. Suları da şuraya koyalım misal. İki tane boş kovamız var abi. Boş kova da şurada dursun. Allah Allah, ben bu kadar ipi neden almış olabilirim yanıma ya? Ha, en son madene inmiştik sanırım ve madene halı yapacaktık yeni eve ya. Onu hatırladım abi. Uzun zamandır oynamayınca böyle bir kafa karışıyor ister istemez. Okları nereye koyuyordum ben? Okları da buraya koyuyordum. Anladım. Ekstradan kırk iki tane havucum falan varmış. Güzel güzel. Aa, bir saniye. Dünya kadar materyalim varmış abi benim. Ben bunları niye şey yapmamışım, kullanmamışım onu anlamadım. Galiba uzun zamandır Hardcore Survival'a giriş yapamıyorum abi. Ondan dolayı benim beyin bir örselendi. Neyse şimdi evin koordinatlarını şuraya bir yazalım da devam edeceğiz abi. Eksi yüz elli yedi. Ondan sonracıma eksi yüz elli yedi altmış yedi iki yüz seksen dokuz. Keşke şuraya bir ev diye not düşseydim. Neyse şöyle yazalım da ev diye. Genelde hepsinin üstte, bu aşağıda olmaz ya. Ben e, ta- takıntılıyım bu tarz konularda. Tam durması lazım. Ev eksi yüz elli yedi altmış yedi iki yüz seksen dokuz. Çok güzel. Ee, şimdi ben bu evin koordinatlarını tekrar bir yere yazayım. İneklere gideyim abi. Gerçi ineklere gitsem ne yapacağım ya? iki üç kova süt alıp geri geleceğim. Bir ton iş abi. E pekala, ben bu bölümde ne yapacağım o halde?
Boş boş dolanmaktansa mutlaka bir şeyler yapabiliyor olmam lazım. Yani aklımda bir plan proje yok şu an için ama. Şey yapalım, şu tabelaları bir buraya yerleştirelim. Hmm. Yanımda bayağı da kömür varmış abi. Şu kalan kömürleri buraya bir yere mi dağıtsak acaba? Şöyle bayağı bir bölelim. Hatta sadece üçe bölsek yeter ya. Sana verelim kardeş. Hocam sende otuz beş tane var. Sana verelim. Bir de sana verelim abi. Tamam. <clears throat> Şimdi ha arkadaşlar bu arada ben size neden bahsedeceğim? Şu an gerçekten neyle uğraştığıma dair hiçbir fikrim yok. Hani ne yaptığımı falan hatırlamaya çalışıyorum. Güzel bir maden girişimi bulmuştuk. Yok, zombi spawner girişi yapmıştık abi en son. Zombi spawnerla falan uğraşmıştık. Arkadaşlar ben size ne diyeceğim? Bomba bir haberim var abi size. Gerçekten bomba bir haber. Hani e, şöyle söyleyeyim abi. Söylediğim zaman anlayacaksınız yani bunun normal bir şey olmadığını. Hocam Facebook, be- benim bir şey bulmam lazım. Benim bir şey bulup öyle anlatmam lazım. Hani bir şeyle uğraşmam lazım. Aksi takdirde hayatta toparlayamam konuşacağım şeyi. Benim bir şeyle uğraşmam lazım. Ulan yeni ev yapıyorduk ya, bir şeyle uğraşmam lazım, bir şeyle uğraşmam lazım. Hay çenemin bağına. Abi bir saniye yatalım uyuyalım da. E yeni ev yapıyorsun kardeş. Var mı yeterince odunun? Sanırsam kalaslarıma güvenerekten hareket etmişim. E zemine adam akıllı bir şey döşeyelim ayol. Ayol. E zemine adam akıllı bir şey döşeyelim abi. Uyur musun kardeş? Teşekkür ederim. Zemini neden yapsak acaba? Zemini cila, cilalı granitten falan yapalım. E gidelim granit toplayalım abi. Al sana uğraş işte. Granit ya da şey e, aynı renkten yapacağım abi. Granitten yapalım. Aynen aynen. Granitten yapalım. Aynen öyle. Granitten yapalım abi. Yerler kırmızı kırmızı güzel güzel dursun. Maksat uğraşacak bir şey bulalım. Çünkü ben öteki türlü hayatta böyle iki cümleyi bir araya getirip de şey yapamam, toplayamam abi. Neyse arkadaşlar bak size bomba haberden bahsedeyim. Facebook'a hocam e, duyduğuma göre dislike butonu görüyorum, geliyormuş. Hani ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilemem. Öyle ana sayfada gezinirken bir arkadaşım beğendiği gönderi üzerinden gördüm ben. Facebook'a dislike butonu geliyormuş aga. Olabilecekleri tahmin edebiliyor musun? Şimdi bak Facebook'un normal hali, tamam mı? Dislike butonu falan filan yok. Bu haldeyken bile bir yığın mevzu çıkmıyor mu? Kardeş sen benim manitanın fotoğrafı beğenmişsin ne ayak diye. E baba bir de dislike butonunun geldiğini düşün. Facebook safım saklamıyor ki bak YouTube videolarının tamamında ne like atanları görürsün ne dislike atanları görürsün. Sadece hani gönderini beğenen arkadaşlar sana bunlar senin aktif kullanıcıların, bak bu arkadaşları ihmal etme diye şey yapar, gösterir yani YouTube baktığın zaman. Öteki türlü hani dislike atanları falan göstermez abi. YouTube safım bilmiyor ki hani beğeniye bile şey olduğunu, sıkıntı çıktığını.
Adam armut gibi gösterecek böyle. Herif fotoğraf çektirmiş elinde sallama satırla, biliyorsunuz bizde o tarz fotoğraflar meşhur böyle. Adam kasap bıçağını alıyor baba. Böyle fotoğraf çektiriyor. Bas ona dislike'ı, yer mi? Yemez. YouTube'da basarsın, Facebook'ta basamazsın abi. Niye? Çünkü adam orada yazıyor. Hilmi Ateş fotoğrafınıza dislike, dislike gönderdi. Hani böyle işte şu kişi e, fotoğrafınızı beğendi diye gösteriyor ya. Hani e, beni takip eden birçok arkadaşım fotoğrafımı falan, falan beğeniyor. O bana gönderi olarak geliyor. Sizler beğeniyorsunuz arkadaşlar. Eksik olmayın. E, her ne kadar çirkin biri olduğumu düşünsem de sayenizde kendimi yakışıklı statüsüne sokabiliyorum. Yakışıklı olmasam da sempatiyim yani. Ya, e, e, yok yani gerçekten çok teşekkür ederim abi, eksik olmayın. Neyse hocam, herif bir bakıyor Hilmi Ateş fotoğrafa dislike gönderdi. Hilmi'nin profile bir giriyor bakıyor, safım hiçbir şeyini gizlememiş, okuduğu okul falan her şey açıkta böyle. Hilmi Ateş, söndüreceğim ateşini ben senin. Ertesi gün herif okul çıkışında sen benim fotoğrafa dislike atmışsın diye böyle ağzının ortasına bir yamıştırır. Abi olay çıkar yani bak. Facebook bunun yeri değil. Tamam mı? Facebook bunun yeri değil abi. Bak misal ya adam, tamam mı, o fotoğrafta sadece beğeni görmek istiyor abi. Beğeni bile bazen sıkıntı oluyor diyorum ya. Sen benim manitanın durumu beğenmişsin falan böyle. E dislike daha kötü. Diyelim ki bu arkadaşın, sakat arkadaşın manitası bir şey yazdı. Sen de katılmadın, hani dislike bastın. Şey dedi böyle misal, hani oje sürmeyen kız kız mıdır ya dedin. Sen de dedin ne saçmalıyor bu ya falan diye böyle hani e, doğal güzellik denen bir şey var dedim, verdin dislike'ı. Ertesi gün dayak yeme potansiyelim var hocam. Ertesi gün dayak yeme ihtimalim var. Sevgili Facebook, seni buradan uyarıyorum. Çıkabilecek arbedeleri önlemek amacıyla lütfen dislike butonu getirme. Orada armut gibi gösterme getiriyorsan da. Düşünsene abi, armut gibi görüyorsun böyle. Eleman arkadaşlarıyla e, gitmiş fotoğraf çekinmiş atmış. Orada gösteriliyor böyle armut gibi. Ben ben orada gözüküyorum armut gibi. Hani benim sevmediğim insanlar. yedi kişi şöyle kol kola fotoğraf atmışlar. Hayvan mısınız lan deyip basmışım dislike'a. Hani yedisine birden gidiyor bildirim. Herifler bir de etiketli. Samed Güngör fotoğrafına dislike attı. Şişko diye böyle kızılcık sopalarını çekerler abi. Aman Allah sevgili Facebook. Senden rica ediyorum. Lütfen, yeri burası değil. Ama tabii ki size kalmış bir şey yani. Ee, bak bu sefer profili gizlerlerse de bir aralar Aşk F M denen bir bela vardı biliyor musunuz? Esk F M. Aşk F M ne ya? Aşk F M manita buluyorsun falan böyle. Esk F M hani soru soruyorsun falan. Orada bir anonim davası var. Sen anonimi bir aç bakayım. Ne anonimin kalıyor ne babonimin kalıyor. İğrenç espri de yaptırıyorlar insana ya. Tövbe estağfurullah ya. Abi gerçekten yani herif anonim olarak yazıyor. Kardeş kaç kişiye veriyorsun falan böyle. Hani kaçtan başlıyor. Herifler böyle sapık abi. Sen insana kimliğini gizletirsen tamam mı? Ben eminim yani Facebook'ta hani dislike atanlar gözükmesin. Böyle kişi başı fotoğraflarda adamlar bak hani sahte hesap açar, fake hesap açar böyle. dört yüz dislike basar lan fotoğrafına.
Abarttım. Kimse dört yüz sahte hesap açacak kadar işsiz olamaz. Ya aynı I P adresinden dört yüz tane Facebook hesabı açıldığını düşünsene abi. İnsan kafayı yer ya. Ne diye hesap açacağım böyle? Sahte olarak kullandığım Facebook hesabı bir. Ondan sonra sahte olarak fe-, kullandığım Facebook hesabı, e, dört yüz et hotmail nokta com. Ne bileyim abi. O kadar uğraşmazlar herhalde. Ben en baba işte Facebook'tan bir oyun oynuyordum. Biliyorsunuz Facebook oyunları genelde, e, şeydir abi böyle hani enerji mantığıyla işler. İşemek üç enerji, sıçacaksan beş enerji falan böyle. Sıçıyorsun enerjin bitiyor falan. Bu sefer Hilmi'ye istek yolluyor. Hilmi enerji gönder, sıçamıyorum. Hilmi sana enerji gönderiyor. Ondan sonra o enerjiyi tekrardan mıçmak için kullanıyorum falan böyle. O tarz oyunlar oynuyordum. Benim de fazla arkadaşım yoktu. Hani şimdi gerçekten bak düşünüyorum. Lan diyorum ben bir Facebook oyununa başladım diyelim. Hani sınırsız oynamak istedim. Ne yapalım? Ne yaparım? Çağırırım abi sizi. Enerji yollayın baba derim. Herkes böyle bana bir enerji yollasın. Ben bir ay böyle kesintisiz oynarım yani. Facebook'un sistemi biraz da buna yönelik yani. E, amaçları arkadaş edindirmek ama hani çok saçma dostluklar ortaya çıkıyor ya. Ben bir aralar bir strateji oyunu oynuyordum böyle. Ee, ittifak kurduğun zaman abi ekstradan elli altın falan alıyorsun. Ekstra elli altın için arkadaş listesi sayımı yedi yüz elliye çıkarmıştım ya. yedi yüz elli ne demek? yedi yüz elli ne demek yani? Şimdi bayağı bir Facebook'ta arkadaş listemin sayısını düşürdüm. Daha da düşürürüm de çoğu arkadaş hani ayıp olmasın diye tutuyorum. Sizden değil, yanlış anlamayın. Ya lise arkadaşımı bile sildim yani. Niye sildim abi? Şeyden değil, götümün kalkmasından falan değil. Konuşmuyorum abi adamla. Muhabbetim yok yani. Muhabbetimin olmadığı insanla benim ne işim var? Muhabbet ettiğim insanların başımın üzerinde yeri var. Hiç sıkıntı değil. Ama muhabbet etmiyorsam ne işim var? Şimdi hocam biz bu, e, kırmızı alanı zemin olarak belirledik, öyle değil mi? Yani bu alanı komple zemin yapacağız. Buranın aşağısını değil. Bu alanı zemin yapacağız. Kenarlara ne yaparız ki? Kırık taşlardan falan dizeriz kenarlara herhalde. Daha karizmatik olur diye düşünüyorum. O zaman zemini döşemeye başlayalım abi. Zeminin bir kısmına da halı falan serebiliriz. Hem granit hoş durur ya böyle hani amele gibi yere odun döşemeyelim abi. Granit daha hoş durur. Aynen öyle, bak şimdi karar verdim, granit daha hoş durur. Ama tabii ki buralarda yaratık spam olmasını falan istemiyorsak gece olmadan gidip yatacağız abi. Başka bir yolu yok. Öyle yani hocam, başka ben neden bahsedecektim ya? Ha, konuşmadığım arkadaşlarımı falan sildim. Ne, ne işim olur abi yani konuşmuyorsak şey değil, e, işte bir gün işim düşer mantığıyla hareket etmiyorum ben. Önceden öyleydim abi. Herkesin yardımına koşar, iyilik falan yapardım. Misal hani iyilik yapmaktan kastım. Arkadaş evi taşıyacak böyle abi.
E, parayla tuttuğu hademelerden daha fazla eşya taşıdım. Ya parayla tuttuğu hademelerden dediğim, yanlış anlamayın, kimseyi küçümsediğimden değil de sonuçta onlar hani buradan ekmek kazanıyorlar. Ben sadece arkadaşıma yardımcı olmak için oradayım. Onlardan fazla yırttım kendimi. Ne oldu abi? Bir gün işim düştü. Baktım kimse yok ortalıkta. E dedim madem öyle, hani madem kullanacak adam arıyorsunuz, güle güle. Ben artık sizle muhatabımı keserim. Gerçekten kullanılmak benim en nefret ettiğim şeydir abi. Hani bir insan diğer insandan yararlanmak için arkadaşlık kuruyorsa, yani çıkar ilişkisi kadar iğrenç bir şey yok ya. Gerçekten çıkar ilişkisi kadar iğrenç bir şey yok. Hani siz bana yazıyorsunuz abi Steam'den, e, hani Samet abi C S G O'da sana skin vereyim, benim skinlerimle oyna. E, ne bileyim hani daha hoş gözükür. Ya da abi oyun vereyim, şunu alayım, bunu alayım. Sürekli abi diyorum, yanlış anlamayın. Yaşı benden büyük olan, e, büyüklerim de izliyordur yani. Ben şeyden bahsediyorum hani genelde. Benim çevremde olan dostlarımın yaşı birazcık ufak benden. Ben yirmi bir yaşındayım. Hani on yedi yaşında olan da var. on altı yaşında olan da var. on üç yaşında olan da var. Misal Furkan on üç müydü? on dörde mi bastı bilmiyorum. Ben Furkan kadar saygılı bir insan görmedim. Hepiniz saygılısınız da abi. Hani şey böyle Furkan'la daha yakınız ya. Böyle her bağlantımın altında vardır Furkan, eksik olmasın. Ondan dolayı yani, <laughs> yoksa bir hani abi deme egosu gibi bir şey yok bende. İstediğiniz gibi hitap edebilirsiniz tabii ki. Aha granitler. Öyle hocam yani siz bana diyorsunuz işte şunu hediye edeyim, bunu hediye edeyim diye, eksik olmayın arkadaşlar. Bak ben hepinize söylemişimdir. Düşünmeniz yeter. Gerçekten düşünmeniz yeter. Ben öyle olduğumda sizin hani samimiyetinizi, sizin dostluğunuzu kullandığımı düşünüyorum. Hani ne bileyim abi içim rahat etmiyor böyle. Oo kardeşim ya hediye mi alacağım bana, vay canını yerim. İşte bir G T A beşte çek de şey yapalım falan diye. Bilmiyorum abi, bana bu samimi gelmiyor yani. Ben herkese düşünmen yeter deyip geçer diyorum ki çoğu zaten çoğu arkadaşım bana sormadan böyle bir bakıyorum çat diye Steam envanterine. İşte Samet'im indirim vardı, bir tane de sana alayım dedim. Ya hani abi ne diyeceğimi bilemiyorum ondan sonra. Çünkü hediye dediğin şey geri çevrilmez. Adam almış atmış sana, adam dediğim işte hani almış atmış abi, düşünmüş oynarsın diye. Ya gerçekten abi hepinize çok teşekkür ederim ya. Olay hediye olmasa bile sizin gelip buraya vakit ayırmanız bile benim için hediyedir abi. Hepiniz çok sağ olun. Bu arada şu inşayı tamamlarken başka neden bahsedeceğim ben? Abi Küçük Samet'ten bahsedeceğim size. İlkokul çağlarında kazara altına sıçan Küçük Samet'ten bahsedeceğim abi. Bir dram öyküsü. E, muhtemelen bunu daha önce anlatmışımdır ama çok çok önceki videolarda anlatmışımdır. Ya da isim kullanmamışımdır. Niye isim kullanmıyorsam sanki bahsettiğim insanları gidip bulabileceksiniz abi. Bulsanız ne yapacaksınız ki? Abi sen Samet abi altına sıçtığında yanında mıydın ya anaokulunda? Samet kim ya? E, altına sıçan var ya bir tane. Ulan anaokulunda altına sıçan biri dediğinde Allah bilir kaç kişi. Neyse abi be-, benim işte kafa yapım değişiyor abi zamanla böyle. Nasıl başı-, basıyor bilmiyorum yani. Bazen bir işliyor, bazen işlemiyor. Neyse hocam kanalın ilk zamanlarında belki bahsetmişimdir, emin değilim.
Anaokulundayız abi. Aha hava karanladı, sıçtık. Anaokulundayız abi böyle. Ee, şimdi şey var anaokulunda. Plastik sandalyelere falan oturuyoruz. Benim okuduğum anaokulu o kadar güzel bir yer değildi. Benim okuduğum okul o kadar güzel bir yer değildi. Hatta şöyle söyleyeyim, benim okuduğum okul iki katlı bir barakaydı abi. Bildiğim baraka yani. Üstte demirler memirler var. Yağmur yağdığında böyle altımıza sıçıyoruz. Hani böyle şimşek mimşek çakıyor, sanki içimize çakıyor gibi. Yağmur yağdığında direkt içeri doluyor falan. Bildiğim baraka dayı. Bildiğim baraka. Hani ya, hani şey böyle tuvaletten bok kokusu böyle burnuna kadar geliyor. Hiç iyi şartlar altında okumadık biz. Neyse abi, velhasıl kelam. Ee, o barakada okuyoruz anaokulunda. Plastik sandalyelerde falan oturuyoruz. Ee, bir gün abi şey vakti. İşte e, teneffüs vakti. Ahmet diye bir arkadaşım vardı. Ahmet diye arkadaşım dedim. Anaokulundan arkadaşım, sonra ilkokul beşe kadar mı ne birlikte okulduk. O ilkokul altıda gitti. Ahmet diye bir tane arkadaşım var abi. Bu böyle e, sandalyeleri, plastik sandalyeleri dizdi, dizdi, dizdi. Taht, taht gibi yaptı böyle. on on beş tane plastik sandalyeyi dizdi. Ondan sonra bir on on beş tane daha plastik sandalye dizdi. Ben neyin peşinde olduğunu bilmiyorum tabii. Ne yaptığını, ne ettiğini bilmiyorum. Bir on on beş tane daha plastik sandalye dizdi. Oraya da benim anaokulunda hoşlandığım bir kız vardı. Hoşlandığım mı diyeyim? Ne diyeyim abi, anaokulunda ben zannetmiyorum ya. Hani aşk meşk işleri, ne bileyim, sevgi, sevme, sevilme, bunlara ben kafamın basacağını zannetmiyorum. Muhtemelen bir hoşlantıydı ya da bir şeydi, hayranlıktı. Ee, bazen arkadaşlar herkesi şey yapmazsınız. Ana senin burada ne işin var ya? Kazara yanlış tohum ekmişiz buraya. Neyse. Ee, bazen arkadaşlar herkesten hoşlanmazsınız böyle. Bazılarına sadece hayranlık duyarsınız. Ne bileyim işte hani ee, ya si- bazı insanlara hayranlık duyarsınız abi, yani bunun bir açıklaması yoktur. Aslında bunun açıklaması sizin bilinçaltınızda yatar. Ben psikolog değilim ama önceden sevdiğiniz, hoşlandığınız bir insandan bir özellik görmüşsünüzdür onda. Ondan dolayı ona bir hayranlık duyarsınız abi. Örneğin misal hani e, sizin çok sevdiğiniz bir ablanızın, kuzeninizin falan saç tokasını takmış olabilir. Tokası aynı olabilir. Hani o tokadan dolayı e, siz onu direkt e, karşınızdaki insanı karşınızdaki insana kuzeninizin özelliklerini yüklersiniz. Hani tıpkı onun gibi sevecen, sıcakkanlı, samimi falan sanırsınız. Bu yüzden hayranlık vardır abi. Ben hayranlık olduğunu tahmin ediyorum. Yani ilkokuldayız abicim, ne aşkı meşki. Belki de bilmiyorum, saf sevgidir, emin değilim. İlayda diye bir kız vardı abi. on on beş tane daha taht koydu Ahmet. İşte o İlayda çıktı kenara. Ben de hani Ahmet on beş tahtta oturuyor. on beş taht diyorum ya. on beş tane plastik sandalyede oturuyor. İlayda on üç tane de oturuyor falan. Ahmet'e dedim in la aşağı diye böyle. Hani in la aşağı demedim tabii ki de. Ben bunu aşağı indireceğim abi, tamam mı? Bunu kafaya koydum ya, ben bunu aşağı indireceğim. Birkaç tane sandalye kalmış. O sandalyenin birini koydum. İşte oradan masaya çıktım. Masaya atladım.
Bu arada ben buranın ciralı granitlerini de sökerim dayı. Buraya başka bir şeyler yaparız. Neyse abi oradan masaya çıktım. İşte o masayı tuttum, diğer masanın kenarına getirdim. Bir şey yaptım falan. Bizde sıralar tek sıra değildi arkadaşlar. Bizde çift sıraydı. Hatta o şu aşağıdan bayağı bir granit elde edebilirim ben. Ama buraya geri yerine ne koyacağım? Torpak mı koysam? Bir saniye, ne var benim elimden bol materyal? Kusura bakmayın arkadaşlar, sözü kesiyorum da gerçekten iki işe birden odaklanamıyorum. Maalesef bana daha o update gelmedi. Neyse şunları alayım, sonra en bol materyale falan bakar hallederiz. Neyse dayı böyle işte masaları yaklaştırdım falan filan. Ney böyle Ahmet'in yakasından tutup aşağı atacağım Ahmet'i. Kral benim, bu da kraliçem diyeceğim. Neyse dayı işte ben böyle masaları falan yanaştırdım. Masaların üstüne çıktım. Baktım yetişemiyorum. Dedim bir merdiven daha lazım. Yani bir şey daha lazım. Ee, oturak daha lazım. Diğer, hep oturak diyorum da plastik sandalye anlayın işte. Diğer plastik sandalyeyi koydum abi. Onun üzerine çıktım. Tam Ahmet'i aşağı çekeceğim. Ne yapıyorsun sen ya dedi böyle Ahmet beni bir itti baba. Sen bir düşersin yere. O düşüşün etkisiyle bir sıçarım altıma. Bitti. Rezillik. Babacım tamamen rezillik yani. Anaokulunda bu şekilde altıma sıçtım dayı. Altıma sıçtım ve çaktırmamaya çalışıyorum böyle. Paçamdan maçamdan damlayacak diye de korkuyorum. Yerinden kalkamıyorum. En sonunda işte hani böyle ben ulan ağlayacağım ağlayamıyorum. Şey var. İlayda var böyle hani ne bileyim o dediğim gibi o zamanlar aşk meşk anlamam etmem abi muhtemelen hani şeydir dediğim gibi hayranlıktır da ağlayacağım ağlayamıyorum. Ulan altıma sıçtım bir yandan götümde bok duruyor yapıştı. Abi neyse artık işte e, hocamız falan geldi derse başlayacak hocam dedim benim eve gitmem lazım. Yani o zamanı da hatırlıyorum abi. Benim eve gitmem lazım falan böyle. Ne oldu hayırdır işte hani bir şey mi var falan böyle. Hocam dedim annemi arayın annem gelsin eve gideceğim ben. Ya Ahmet beni itti düşürdü. O altıma sıçtım. İşte zavallı annem gelip beni aldı okuldan. Eve geldik falan böyle. Bir, bir ton rezillik yani. Ahmet buradan video izliyorsan senin tamamına koyayım ben. Piç. Neyse. Zaten kendisi şu an şey oldu abi. Hani şöyle söyleyeyim. Bu Ahmet benim kilomla falan da dalga geçerdi. Kendisinin babası pastaneciydi. Şu an e, soğuk. Ya söveceğim gerçekten söveceğim de fazla sövmek istemiyorum yani. Anaokulu arkadaşım sonuçta fazla kaymayın piçe. Abi bebe şeye döndü böyle. Nasıl diyeyim sana? E, bana şişko patates falan diyordu ya benim iki katıma falan döndü. Herif kapılardan sığamıyor. Camış oğlu camış. Allah böyle çarpar işte. Allah'ın sopası yok ama cezasını da veriyor yani. Öyle işte onu hatırladım da hakikaten şimdi Ahmet'in adresini bulup gidip dalsam mı falan diye düşünüyorum da muhtemelen bir beş dakikaya unuturum abi hiç ne olduğunu bile hatırlamam. Ben de böyle abi ben şöyle bir üç beş saniye öfkeleniyorum tamam mı? üç beş saniye bir deli kuvveti geliyor. Şöyle diyorum gideyim de şunun bir ağzını burnunu dağıtayım. Ondan sonra babacığım şöyle bir hani aradan beş on dakika geçiyor geçmiyor. Ha kim? Ahmet sıçma ne? Ahmet mi sıçmış? Abi bu böyle moda giriyorum abi.
Ee, yani bakalım abi kaç dakika olmuş kayıtta. Bu arada ben kamerada iyice kafam toprağa doğru bakmış ya. Vay canına. Sadece yirmi iki dakika olmuş. Fazla uzatmayacağım hocam. Şu evi, evin zeminini atıp bitirsem mi? Oğlum ben bu eve zemin atana kadar dört bölüm daha çekerim. Yok, sadece şaka yapıyorum. Gideyim oradaki granitleri alayım. Onun yerine toprak koyayım. Ondan sonra kalan yeri şey yapayım. Ee, olmadı yetişmezse kalan yeri ben video dışı hallederim arkadaşlar. Bakalım şimdi inelim. Granitlerimizi toplayalım abi. Nasıl olsa şerit madenimiz var. Şerit madenden de bol bol materyal çıkarırız diye tahmin ediyorum. Şu an şu aldıklarımın yerine geri koyabilecek miyim? Onu merak ediyorum da. Abi size bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle kendime çile çektireceğime neden gidip adam akıllı bir granit madeni bulup kazmıyorum ki? Aynen, hakikaten ben böyle kendime işkence çektireceğim anladığım kadarıyla ya. Ş- aşağı in abi, aşağı, e, aşağı inme ya. Ben bir yerde daha bir granit birikintisi gördüm. Ulan eve zemin atacağız altı üstüne uğraştık be, sanki beyin ameliyatı. Sanki beyin ameliyatı. Ya abi ben o yüzden farklı olduğumu düşünüyorum ya. Hani bu farklı kişilik nereden geliyor? Ya kendimi farklı kişilik olarak nitelendiriyorum abi. Neden? Tek düze olan her şeye karşıyım ben çünkü. Kesinlikle tek düze olan her şeye karşıyım abi. Ya insan dediğin renkli kişiliğe sahip olmalı. Herkesin farklı özellikleri olmalı falan böyle. Sanırsam bana bu farklı özellikler ve renkli kişilik de anaokulunda sıçtığım zaman geldi. Tavsiye ediyorum. Anaokulunda altınıza sıçın abi. Çok güzel özellikler kazanıyorsunuz. Bir kere utanç pointiniz artıyor, böyle bir yerin dibine giriyorsunuz falan. Ben var ya abi anaokulunda anneme babama ne çile çektirdim. Oğlum ben hiç normal bir çocuk değildim lan. Çok fenaydım böyle. Çok garip bir çocuktum gerçekten. Hani ee, anaokulunda abi ilk gittiğimde ben bir okul değiştirdim ya. Valla ben ilk anaokulu öğretmenimin dişini ısırıp bacağını kanattım. Dişini ısırıp bacağını kanattım ne ya? Dişimle ısırıp bacağını kanattım abi. Karının bacağını ısırdım böyle. Fil gibi bir şeydi zaten. Adı da Ebru'ydu. Hocam izliyorsan buradan... Yok, hocalara sövülmez abi. Ama bu hoca değildi ya. Mandalina. <laughs> Ne mandalinası ya? Manda yavrusu. Ağzına tükürdüğümün karısı. Abi ben e, işte derse giremiyorum. Anaokulunda okul fobim var. Daha babamın yanından ayrılmamışım. Babam sürekli geliyor böyle işten izin alıyor. Benim yanımda duruyor ben okuldan çıkana kadar. Bir gün hoca şey dedi. Ya siz gidin ben dedi göz kulak olurum. Biz zaten Samet'le çok iyi anlaşıyoruz değil mi dedi böyle. Yiyecek sanırsam dedim, böyle sustum, sesimi çıkarmadım. Çünkü karı yiyecek gibi bakıyor. Değil mi Samet? Sosa batırıp mı yiyeceksin, düz mü yiyeceksin, ona bağlı yani. Ses çıkarmadım böyle. Ha tamam o zaman ya dedi babam, benim de işim vardı falan, gideyim ben. Gitme diyemedim yala diye böyle bir içimden geçirdim abi. Neyse ondan sonra sınıfa girdik.
on beş dakika geçmedi. Şöyle bir ses yükseldi sınıftan. Ben babamı istiyorum diye böyle. Ben böyle anırınca hoca da dedi. Lan gerizekalı sus, hani daha derse yeni başladık. Dur bir bismillah, baban çıkışta gelip tekrar alacak seni. Ben babamı istiyorum diye böyle birkaç defa anırınca hoca bana geçirdi bir tane böyle sağlam şıpakat diye. Ondan sonra ben kapıdan çektim çıktım. Ee, müdürün odasına doğru indim. Babamı istiyorum diye böyle anırmaya devam ediyorum abi. Neyse en sonunda annem geldi. İşte ben anneme anlattım böyle böyle vurdu vurdu diye. Ya hoca bana <laughs> vurunca da annem doğal olarak dedi ben bu okuldan kaydımı aldıracağım. Benim oğluma hani ne cüretle el kaldırıyor ne cüretle vuruyor diye. Neyse abi bak o bacak dişleme olayına geleceğim. Abi ee, okuldan kaydımı aldıracağım ama hani direkt ben dediğim gibi hoca bana kodu oturttu. Koyup oturttuktan sonra ben kalktım direkt müdürün odasına kaçtım annemi istiyorum Zartürk diye. Neyse annem geldi abi, çantam, suluğum falan her şey sınıfımda. Anne dedim ben susadım. Git dedi suluğundan su iç. Suluk da sınıfta. Sınıfa gittim abi. Sınıfta kimse yok. Hani herkes teneffüste. Ben sınıfa gittim. Bu Ebru adını verdiğimiz manda kafa balina yağ tulumu orospu çocuğu da sövdük yine, tutamadık kendimizi. Neyse abi. Bu da benim arkamdan gelmiş böyle. Ben tam zavallım. E, ben zavallısı. Suyumu içiyordum efendim böyle. Beslenme çantamın fermuarını açmıştım. Suyumu bir yudum içtim. Bir baktım arkamdan kapı kapandı. Aman tanrım dedim. Karı beni içeri kilitleyecek zannettim ki ilk aşamada içeri kilitlemiş zaten. Sonradan etrafı kolaçan ettikten sonra kendisi içeri girmiş abi hanımefendiler. Ondan sonra dediklerinden hiçbir şey hatırlamıyorum. Bana bir tane daha vurdu abi. Kafamın şu kısmı, arka kısmı bir tane sıraya denk geldi böyle. Bak onu çok iyi hatırlıyorum. Bir tane sıraya denk geldi, iki tane dişimi falan, iki tane dişimi de düşürdüm ben orada. Çok iyi hatırlıyorum abi. İki tane dişimi de düşürdüm. Ondan sonra abicim bu karı beni sürüklüyor yerde, tamam mı? Hani bildiğin yerde sürüklüyor böyle, kaldırıp kaldırıp dövecek, kaldırıp kaldırıp dövecek. Abi ben gidip yatsam mı acaba? Bir saniye gideyim yatayım, anlatmaya devam edeyim. Kaldırıp kaldırıp vuruyor bu bana. Yerde sürüyor falan böyle. Neyse abi bir şeyle böyle bir hışımla kalktım ayağa. Kaçmayı başardım bunun elinden böyle. Aşağı doğru gidiyorum müdürün odasına doğru. Bu koridora gitmeden beni tekrardan tuttu böyle. Tekrardan kolumdan tuttu, yere yapıştırdı. Bu beni yere yapıştırdı hocam. Sen misin dedim beni yere, yere yapıştıran kaltak. Yanlış adama bulaştın. Babacım başlarsın sen bunun bacakları dişlemeye. Öyle bir but var ki karı dediğim gibi bin iki yüz kilo falan herhalde. Öyle bir but var ki böyle hani müdürün odasına inene kadar dişledim ya. Böyle çığlık atıyor falan, bu sefer ben bırakmıyorum onu. Vantuz gibi yapıştım. Müdürün odasına inene kadar çiğnedim böyle bacağını. Isırıyorum anasını satayım böyle. Kanatana kadar ısırıyorum böyle. <laughs> Neyse en sonunda müdür geldi, ne oldu falan filan diye. Baktı benim iş, iki diş dökük. Baktı dişler de sınıfta yani, bu karının bacağında değil böyle.
Orada e, yağ tulumu Ebru Hanım'ın işine son verdiler. Ben de başka okula aldırdım kendime. Altıma sıçma vakam da o diğer okulda gerçekleşti. Hiç normal duramadım ya. Hakikaten hiç normal duramadım. Bu arada verdiğim sözü de tuttum. Evin temeli bitti. Ve muhtemelen ben bu olayları çok bağıra bağıra anlattım. Az sonra ev ahalisi gelip sen ne bok yiyorsun acaba diyecek diye hissediyorum. Neyse efendim. Ee, burada da bugünlük bu bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve video hoşunuza gittiyse, eğlendiyseniz, keyif aldıysanız beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Hepiniz kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.